Üslü ifadeler 4. test 2. sorusu. Dünyadaki en popüler kutu oyunlarından birisi olan Jenga, kare prizma şeklindeki ahşap bloklarla oynanan bir denge oyunudur. Serdar birbirine eş ahşap bloklar kullanarak yukarıda gösterilen Jenga kulesini tamamladığında 54 parça blok kullanıyor ve kulenin yüksekliği 2 çarpı 3 üzeri 5 milimetre oluyor. Buna göre kullanılan ahşap bloklardan birinin hacmi kaç milimetre küptür diyor. Şimdi Jenga oyununu biliyor musunuz bilmiyorum. Şu bloklardan 3 tane yan yana koyuyor. Örneğin şöyle 3 tane yan yana koyuyor. Birinci sırada bu şekilde 3 tane koyduysa ikinci sırada böyle bu şekilde 3 tane koyuyor. Her katta şurada üstten de gözüküyor zaten 1, 2, 3. Yani şöyle paralel paralel koyuyor. Bir de dik dik koyuyor şu şekilde. Her sırada üçer tane koyuyor. O zaman 54 parça kullanıldığına göre 54'ü 3'e bölersek kaç kat olduğunu buluruz. Her katta 3 tane varsa kaç kat olduğunu bulduğumuzda işleme devam edebileceğiz. 54'ü 3'e bölersek 18 olur. 18 tane kat var. 18 tane katın yüksekliği buymuş. Yani şunlardan birine H dersek yüksekliğine, şunun yüksekliğine H dersek bir tanesini bulacağız şimdi. 18 tanesi 2 çarpı 3 üzeri 5 ise bir tanesi kaçtır? Şimdi bunu bulalım. 2 çarpı 3 üzeri 5 bölü 18 diyeceğim. 18'e böleceğim. Hemen 18'i de 3'ün kuvveti şeklinde yazalım. 2 çarpı 9 olur. 9'u da 3'ün karesi diye yazarsak ikiler sadeleşir. 3 üzeri 3. 3 üzeri 3 de 27'dir. Yani 27 milimetre. Bizim bulduğumuz şurası. Burası. Yükseklik. 27 milimetre. Bu bir kare. Kare yani dik olarak gösterdiğimizde kare prizma şeklindedir. Şurada da yazıyor zaten. Burası 27 ise burası da 27'dir. Yatay olarak 3 tane ve dikey olarak da 3 tane olduğuna göre şunun boyu şurası bunun bir tanesine eşit. Yani şurası 27, 27, 27. O zaman bunun uzun kenarı şurası 3 çarpı 27'dir. 27 ile 3'ü çarparsak 81 olur. Şurası da 81 santimetre. Şimdi bir tanesinin hacmini soruyordu. Hacim 3 tane kenarın çarpımı, 3 tane uzunluğun çarpımı. 27 çarpı 27 çarpı 81. Bunu yapacağız. 27 3'ün 3. kuvveti. 3'ün 3. kuvveti 81 3'ün 4. kuvveti. Gözüküyor mu? 3 üzeri 3, 6, 4 daha 3 üzeri 10 milimetre olarak Ceyhan olarak cevabımızı buluruz.